Evet gençler, test on üçle devam ediyoruz. İlk soruyla başlıyorum. Şimdi birinci soruda ne demiş? Log x eksi log y bölü üç iki çarpı log x çarpı y'ymiş. Log x tabanında y'yi soruyor. Yani x'i y türünden yazacağım. Şimdi aklıma ilk şu geliyor. Arada ne var? Eksi var. O zaman eksi neye dönüyordu? Bölmeye dönüşüyordu. Yani yukarısı logaritma x bölü y eşittir diyeceğim. Direkt şurayı çarpacağım. altı çarpı logaritma x çarpı y. E bunun devamını nasıl getireceğim? Şimdi buradaki altıyı ben yukarı atabilirim. Logaritma x bölü y eşittir. Normalde bu altı yukarıda olsa aşağı inebilirdi. Aynı şekilde bunu yukarı atabilirim. Logaritma x y üzeri altı diye yazdım. Bu altıyı yukarı attım. E burada ne oldu? Şimdi logaritmalar aynı olduğu için bunların içleri eşit olmalı. Yani x bölü y eşittir x y üzeri altı. X y üzeri altı. Hatta bu x y üzeri altıyı da şöyle yazabilirim. X bölü y, x üzeri altı çarpı y üzeri altı. Üslü sayılarda kuvvet ortaksa ayırabilirim bunu. E, içler dışlar yaptım. X eşittir x üzeri altı çarpı y üzeri yedi oldu. Burada y üzeri bir var. Y üzeri altı ile çarpınca üçleri topladım. Y üzeri yedi. Hatta şöyle yapalım. Her tarafı x üzeri altıya bölelim. Doğru mu? Bunlar gidecek. Ne olacak? Bakın burası. X üzeri bir bölü x üzeri altı. bir eksi altıdan x üzeri eksi beş. Y üzeri yedi oldu. Tamam, bunu bulduk. E bundan sonrası kolay. Şöyle yapacağım. Mesela x'i yalnız bırakalım. Her tarafın eksi bir bölü beşinci kuvvetini alırsam, her tarafın eksi bir bölü beşinci kuvvetini aldım. Burası x üzeri bir olur. Eksi beş çarpı eksi bir bölü beş eşittir y üzeri eksi yedi bölü beş. X'i y türünden buldum yani. Tamam. Şimdi bunu geleceğim yukarıda kullanacağım. Zaten benden neyi istiyordu bu? Şunu istiyor. Logaritma x tabanında y. Yani bu da eşittir logaritma. Şimdi x tabanında y. Y x yerine gelip y üzeri eksi yedi bölü beş yazacağım. Yani bu aslında logaritma y üzeri eksi yedi bölü beş tabanında y. X yerine y üzeri eksi yedi bölü beş yazdım. E bunu biraz düzenleyeceğim. Şurayı düzgün yazayım bir dakika. Y üzeri eksi yedi bölü beş. Burada da y üzeri bir var. Ne yapıyorduk? Yukarıdaki kuvveti paya, aşağıdaki kuvveti paydaya alıyordum. Eksi yedi bölü beşi de. bir bölü eksi yedi bölü beş oldu burası. Şöyle düzgün yazayım. Log y tabanda y bir oluyor. Tabanlar aynı olduğu için oraya yazmadım. E bu da ne yapar? Birincisi aynen, ikincisi ters çevirip çarpılır. Yani zaten bir bölü olduğu için ters çevirdim. Bu ne oldu? Eksi beş bölü yedi oldu. Yani cevabım ne oldu bu durumda? Ee, Bursa oldu. Tamam, devam. İkinci soru. Burada ne var? Logaritma a taban, kök a tabanında e, kök, küp kök b ikiymiş. Şimdi bunu biraz düzenleyeceğim. Aşağıda çünkü yine ln a, ln b'ler var. Yani a ve b'yi bir bir türünden yazmaya çalışacağım aslında burada. Şimdi yine şunu yukarı yapalım. Şuraya yapayım. Logaritma kök a demek a üzeri bir bölü iki Küp kök B demek B üzeri bir bölü üç. Bunun iki olduğunu vermiş. Şimdi bunu biraz daha düzenleyeceğim. Şuradaki bir bölü üç paya bir bölü iki paydaya düşüyordu. Bu şöyle mi oluyor? bir bölü üç bölü bir bölü iki tabanım logaritma A tabanında B oldu. Taban A B. A tabanında A olsa zaten yazmıyordum. A tabanında B oldu. Kuvvetleri başa indirdim. Bu ikiye eşitmiş. E bir bölü üç bölü bir bölü iki, bir bölü üç çarpı iki yani iki bölü üç olur. bir bölü ikiyi ters çevirip çarptığım zaman iki bölü üç logaritma A tabanında B eşittir iki. Dolayısıyla her tarafı da üç bölü iki ile çarparım. Şunlar gitsin diye. Logaritma A tabanında B üç geldi buradan. üç bölü iki çarpı iki. E buradan ne yapacağım şimdi? Üsteli logaritmayı üstele çevireceğim. B eşittir A üzeri üç. B eşittir A küp geldi. Tamam. O zaman yapacağım şey şu. İfadede A'lar ve B'leri yerine yazacağım. B gördüğüm yere A küp yazacağım. İşimi çözeceğim. Şimdi burayı toparlıyorum. Şurayı toparlayacağım. Nasıl toparlayacağım? Hepsini mesela A türünden yazalım. Şimdi bu ne? A üzeri bir bölü iki. Şu bir bölü ikiyi başa atacağım. Ne oldu? iki ln A oldu. Burayı tekrar e, söyleyeyim. Renkli kalemle yazayım. Şimdi buradaki kök A yerine ben A üzeri bir bölü iki yazabilirim. bir bölü iki de başa inebiliyordu. dört çarpı bir bölü iki, iki ln A oldu bu. Eksi bu da aynı şekilde bu B üzeri bir bölü üç doğru mu? Şuradaki ne yapabilirim? Şunu başa inebilirim. Hatta burada hiç şöyle yapalım. Bununla hiç önce şunu yapalım. Zaten B A küp değil mi? Küp kök A küp oldu burası. Direkt B yerine yazayım. Ln A oldu bu. Direkt. Şurası ln A oldu. Bölü. Geldim B yerine A küp yazdım burada. Küp kök A küpten ne oldu? Küp kök küpü götürdü ln A. Bölü. Aynı işlemi aşağı yapacağım. Şimdi burası iki ln A. Tamam. Artı şurası da ne? Kök B. Kök B ne? Şu kök B. B üzeri bir bölü iki. Şimdi burada B eşittir ne? B üzeri bir A küp. B üzeri bir bölü iki ne olur? A üzeri üç bölü iki olur. Yani bütün kuvvetleri ne yaptım? ikiye böldüm. B üzeri bir bölü iki, A üzeri üç bölü iki. O zaman gelip şuraya şu kök B yerine A üzeri üç bölü iki yazıp üç bölü ikiyi de başa indirirsem bu da ne oldu? üç bölü iki ln A oldu. Yani yukarısı iki ln A eksi ln A. Ln A yaptı. Bölü aşağısı ne yaptı? iki artı üç bölü iki katsayıları toplayacağım. iki artı üç bölü iki de dört artı üçten yedi bölü iki ln A. Burada ne yaptım? Ln A'lar sadeleşti. bir bölü yedi bölü iki ters çevirince ne yaptı? iki bölü yedi cevabım E oldu. Tabi burada şöyle de yapabilirdim. Ben mesela hepsini A'ya çevirip yaptım. Yani mesela önce şu eksiler ve artılar. Eksiyi bölüye çevirip artıyı da çarpıya çevirip içeride de işlem yapabilirdim. Ama zaten ben burada direkt B'yi A türünden bulduğum için direkt yerine yazdım. Çok daha rahat bir şekilde geldi. Devam. Geldim üçüncü soruya.
Şimdi yukarıda log üç var. Log beş var. on tabanında vermiş bunları. Taban yazmıyor burada. B bana aşağıdaki ifadeyi. E demek ki aşağıda taban değiştireceğim. Ama burada şöyle bir şey yapacağım. Şurada log beş B ise log iki bir eksi B. Şimdi bunu daha önce yazmıştık. Yine hatırlayalım. Log on neydi log on? birdi. E, on demek iki çarpı beşti. Biz buradan log ikinin log iki artı log beşin iki çarpı beş çarpmayı dağıttım bir olduğunu. Yani log iki dediğin şey bir eksi log beş ya da log beş dediğim şey bir eksi log iki. Dolayısıyla log beş b ise şu b'yi karşıya atalım, log iki bir eksi b. Toplamları bir yapacak log iki ile log beşin. Bunu daha önce de söylemiştik. Şimdi niye öyle bir şey yaptım? Çünkü şimdi ben burada taban değiştireceğim. Tamam. Burada hep on tabanı verilmiş. Log üç, log beş. Bunu da log kırk beş tabanında üç yüz altmışı logaritma üç yüz altmış bölü logaritma kırk beş diye ayırdım. Tamam. Şimdi bunları da çarpanlara ayıracağız, asal çarpanlarına. üç yüz altmış nedir? otuz altı çarpı on. Hatta otuz altıyı da şöyle, üç yüz altmış şöyle yazacağım. dört çarpı dokuz, yani ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı on. E, logaritmada çarpma nasıl ayrılıyordu? Toplama. Ben bunu şöyle ayıracağım o zaman. Logaritma ikinin karesi artı logaritma üçün karesi artı logaritma on. Burası yukarısı. Bölü kırk beş. dokuz çarpı beş. üçün karesi çarpı beş. Bunu da logaritma üçün karesi artı logaritma beş diye ayırdım. Tamam. Benden bunun eşitliğini istiyor A B türünden. E şimdi gerisi benim için kolay. Şöyle yapacağım. Siyah kalemi alayım. Hatırlayalım, şu ikiyi başa indirebiliyoruz. Log ikinin karesi iki log iki. Hemen önce onları yapalım. Şu ikiyi başa indirdim. Şu başa indi. iki log üç. Log on zaten bir yapıyor. Buradaki ikiyi başa indirdik. Burası da iki log üç oldu. Şimdi verilenleri yerine yerleştireceğim. iki çarpı log iki. Ben log ikiye ne dedim? Bakın. Log beş B ise log iki bir eksi B. Şurası iki çarpı bir eksi B artı iki çarpı log üç. E log üçü ne vermiş bana? A vermiş. Şurası ortası yani iki A log bir B oldu zaten. Şey bir orası log on, özür dilerim. Bölü log üç A'ydı zaten. iki A artı log beş. Log beş zaten direkt B olarak vermiş. iki A artı B. Yani şurayı düzenliyorum. Şimdi bakalım nasıl düzenleyeceğim. Burada iki A var. Onu olduğu gibi yazayım. Şuradan eksi iki B geliyor. Tamam. iki kere bir iki. Burada da bir var, artı üç. Pay, pay kısmı iki A eksi iki B artı üç. Paydam iki A artı B. on tabanına geçtim ve çarpanlara ayırdım. Bu sorulardan daha önce zaten yapmıştık bayağı. Ama burada biraz daha işlem var. Bakıyorum cevabım ne oldu bu durumda? Cevabım D seçeneği oldu. iki A eksi iki B artı üç bölü iki A artı B. Devam ediyorum.
Geldim dördüncü soruya. Şimdi bu soruda yine aslında eşitlikler kısmında çözeceğiz. Ama bir önceki testte de buna benzer bir şey çözdüm ve şöyle bir not yazmıştık. Notu bir daha hatırlayalım. Logaritma x tabanında y büyük sıfır ise doğru mu? Ne demiştik? X ile y aynı aralıkta. X büyük bir ve y büyük bir olmalı. Veya demiştik, veya x de sıfır ile bir arasında, x de sıfır ile bir arasında ve y de sıfır ile bir arasında. Aynı tarafta olmaları lazım sonucun pozitif olması için. Tam tersi logaritma x tabanında y küçük sıfır ise x büyük bir ve y sıfır ile bir arası zıt tarafta olmalılar. Veya veya x sıfır ile bir arası ve y birden büyük. Bunu bir önceki kısımda da yaptık ve buna örnekler vermiştik. Mesela bir bölü iki tabanda bir bölü üç. O eksi birler yine artıya dönüyor. Yine sonuç pozitif oluyor. Eşitlik kısmında buna değineceğiz. Aynı tarafta olmaları gerekiyor. Bir kere şimdi şuna bakalım. Burada ne diyebilirim? Bir kere burada yukarısı pi. Pi neydi? Yaklaşık olarak üç virgül on dört, on beş, doksan iki diye gidiyor. Nokta nokta. Tabii daha önce de göstermiştim. Yine göstereyim. Pi dövmesi var. Burada da yazıyor üç virgül on dört, on beş, doksan iki. Ben pi sayısını çok seviyorum. Ve bu dövmemi de çok seviyorum. Sana da göstermek istedim. Daha önce de göstermiştim ama o videoda denk gelmemiş olabilirsin. Neyse. Şimdi burası birden büyük. Pi birden büyük. E bunun sonucu da birden büyük. Bir kere kesinlikle zaten x birden büyük. Onu şuraya yazalım. Çünkü şuna uyması lazım. Bakın şurası. Bunun sonucu sıfırdan büyük. Zaten birden büyük olan sayı sıfırdan büyük. X bir kere doğru mu? Ne olacak? Birden büyük. Fakat aynı zamanda x dediğim şey, x dediğim şey pi'den küçük olacak. Neden? Çünkü mantık şu. Şimdi logaritma pi tabanında pi olsaydı bu bire eşit olacaktı. Dolayısıyla bu demek ki yukarısı daha büyük kalması lazım birden büyük olması. Pi'den küçük bir değer x. Ya da şöyle eşitlik mantığı. Logaritmayı üstele çevir. X üzeri bir burada büyüktür var. Pi büyüktür x üzeri bir. Eşittir olsa, burada eşittir olsa pi eşittir x üzeri bir diyorduk logaritma üstele çevirirken. Burada büyüktür ve taban da birden büyük olacağı için orada eşitlikte yön değiştirme durumu var. Oradan yön değiştirme durumu var. Orada bahsedeceğim ama burada yine böyle düşünebilirim. Taban birden büyük olduğu için eşitlik gibi düşünebilirim. Dolayısıyla burada x pi'den küçük. Şimdi burası için konuşalım. Bunun sonucu sıfırdan küçükmüş logaritmanın. Yani şuna göre bakacağız. Ne demiştik? Bunlar zıt tarafta olacak. Şimdi e dediğim neydi? Euler sayısı. iki virgül yetmiş bir diye gidiyordu. Bunu anlatmıştık zaten. E, e birden büyükse ve sonuç sıfırdan küçükse y dediğim sayı taban birden küçük ve sıfırdan büyük. Zaten sorunun başında pozitif gerçel sayı demiş. Tanımı sağlaması için zaten bunun sıfırdan büyük olması lazım. Ama burası sonuç sıfırdan küçük olduğu için aynı zamanda y birden küçük. Şimdi elimde bunlar var sadece.
X dediğim bir ile pi arasında, yani üç virgül on dörde kadar gidiyor ama tam değerini bilmiyorum. Y dediğim sıfır ile bir arası. Hangisi daima doğrudur? Şimdi bunun daima doğru olabilmesi için birinci öncülün logaritma üç tabanında bilmem neyin sıfırdan büyük olması için üç birden büyük ya, şey, şurayı, şurası için konuşuyorum bakın. üç birden büyük, sonucun pozitif olmasını istiyorum. Ben şunu istiyorum. X çarpı y eksi birin de birden büyük olmasını istiyorum ki üç birden büyük, yukarısı da birden büyükse sonuç pozitif. Yani x çarpı y'nin ikiden büyük olmasını istiyorum. Bu garanti mi? Hayır, bu garanti değil. Hemen örnek verelim. Örnek verelim şurada mesela x'i iki al. Şu durumda şurada konuşalım. X yerine iki alalım. Y yerine de ne alalım? bir bölü üç alsak bile olur. Arada sonuçta bir bölü üç. Doğru mu? Ne oldu bu? iki bölü üç. Yani ne oldu? Sıfırdan çok küçük bir değer oldu. Var mı bunda sıkıntı? Yok. Ama tabii bunu sağlayan değer de alabilirim. Mesela x'i üç alırız. X'i üç alırız. Y'yi birden küçük sıfır virgül sekiz alırım. Bakın burası iki virgül dört. ikiden büyük olabiliyor x çarpı y ama her zaman değil. X iki, y bir bölü üç de alınabilir. Yani ikiden küçük bir değer de bulunabilir. Yani burası tanımlı bile olmayabilir. Çünkü logaritmanın tanımı gereği normalde burada zaten x çarpı y'nin birden büyük olması gerekiyor. Ama zaten birden büyük olsa bile illa ikiden büyüktür diyemem. Buna örnekler verebilirim bir sürü. Yani bunda bir kesinlik yok. Daima değil. Tamam. X büyük üç demek üç demiş burada. Bu zaten yanlış. Ee, şöyle yanlış. Yani daima değil daha doğrusu. Şimdi burada P, e, x bir ile üç virgül on dört arası. üçten büyük değerleri var ama bütün değerleri üçten büyüktür diyemem. X ne oluyor? Şu arada mesela işte, e, sağlayan iki buçuk da bunu sağlıyor mesela. Bunu sağlamıyor. Bu gitti direkt zaten. E, buna da olmuyor. Bu da olmadı. Dolayısıyla zaten bunu bulmuştum ben. Y birden küçük, Y sıfır ile bir arası zaten soruda da pozitif olduğunu söylemiş. Dolayısıyla Y birden küçük her zaman doğrudur. Tabi burada şöyle düşün, düşünen de oluyor bazen. Sorunun başında demiş ama hani Y sıfır ile bir arası demiş. Burada sadece Y bir demiş. Y küçük bir demiş. Şimdi burada benim hipotezim, yani başta bana verilen bu. Bu sıfır ile bir arasındaki her sayı, buradan aldığım her sayı, bakın Y'yi buradan seçmek zorundayım. sıfır ile bir arasında aldığım her sayı birden küçük olacağı için bu her zaman doğrudur. Ama tam tersi doğru olmaz. Yani mesela en başta bana Y küçük bir deseydi, bana direkt Y küçük bir deseydi, buradan ben direkt Y sıfır ile bir arasında diyemezdim. Buradan buraya geçiş yok. Buradan buraya geçiş var.
sıfır ile bir arasında aldığın her sayı kesinlikle birden küçüktür. Ama birden küçük aldığın her sayı kesinlikle sıfır ile bir arasındadır diyemiyorsun. O yüzden bu geçişler arasında fark var. Burada da ona takılmayalım. Yani neden burada hocam burada sıfırdan büyük dememişiz? Sorunun başında da zaten pozitif demiş ama demese bile ben bunu buldum ya. Sonuçta sıfır ile bir arasındaki her sayı kesinlikle birden küçüktür. Bunu genellemiyoruz. Yani sen gidip burada hocam birden küçük eksi üç de var diyemem bu soru için. Çünkü zaten ben hipotez olarak yani başta bulduğum şey ben y'nin kesinlikle sıfır ile bir arasında olduğunu biliyorum. Dolayısıyla y küçüktür bir kesin olarak denir. Hatta burada yani y sıfır ile bir arasındaysa y'nin üçten küçük olduğu da kesin. Burada gidip hocam bunu verdiyse y sıfır ile bir arasındaysa bu nasıl kesin oluyor? Mesela y iki virgül üç alamaz mıyım? Bu öyle değil. Ben bu kabule göre hareket ediyorum. Y sıfır ile bir arasında y yani sıfır ile bir arasında aldığım her sayı zaten birden de küçüktür. ikiden de üçten de. Bu ayrıntıyı da vereyim. Burada neden sıfırdan büyük dememişiz e, diye sıkıntı yaşamayalım. Soruda da zaten pozitif gerçel sayı demişiz. Cevabımız ne oldu? Yalnız üç. Tamam. Devam. Beşinci soru biraz ikinci dereceden denklemlerle ilgili. E, denklem vermiş. Kökler A ve B. Şimdi ben burada ikinci dereceden denklemde aklıma gelen şey kökler toplamı, kökler çarpımı, bir de kök denklemi sağlar. Şimdi A ve B bunun kökleri. Aşağıda da A eksi iki çarpı A eksi üç, B eksi bir çarpı B eksi dört logaritma bunu soruyor. Şimdi aklıma ilk şu gelir benim. Eğer ben bunu çarpanlara ayırabiliyorsam, çarpanlara ayırabiliyorsam ne yaparım? E, ayrılıyorsa çarpanlara ayırırım. Ama buna baktığım zaman çarpanlar ayrılmıyor. Çünkü bunu eksi yediye artı üç diye ayırsam da ortadaki eksi beşi vermez. Olmuyor. E, bunun köklerini bulabilirim. Eksi b artı kök delta bölü iki a ve eksi b eksi kök delta bölü iki a ama orada da uzar. Yerine yazmak çünkü köklü ifadeye gelecek. Bunun yerine şöyle bir şey yapacağım. Şimdi kök denklemi sağlar. Bunun kökü a ise x yerine a yazınca a kare eksi beş a eksi yirmi bir eşittir sıfır. Yani a kare eksi beş a yirmi bir olur. Şu eksi yirmi biri karşıya attığımı düşünün. X kare eksi beş eşittir yirmi bir. A yazdım. Yani aynı şekilde B de yazınca b kare eksi beş b eşittir yirmi bir de diyebilirim. Çünkü kök denklemi sağlar. Elimde bunlar var. A'yı B'yi bulmaya çalışmayacağım burada. Çünkü şimdi burada baktığım zaman şu ifadeler kapalı haliyle bir işe yaramıyor. Ama ben bunları şöyle eşittir diyeceğim. Şöyle açabilirim ben bunları. A kare. Buradan çarptım eksi üç a. A kare eksi üç a. Şuradan eksi iki a geldi. Bir de eksi iki çarpı eksi üç artı altı geldi. Yani bakın ne oldu burası? A kare eksi beş a artı altı. Aynı şey burası için geçerli. B kare eksi dört b Eksi b eksi bir çarpı eksi dört artı dört. Burası da b kare, yukarısı burası. Eksi beş b artı dört. Şimdi burada ne oldu? Bakalım. A kare eksi beş a yirmi bir, b kare eksi beş b yirmi bir. Şurası ne oldu? yirmi bir. B kare artı eksi beş b de var burada. yirmi bir. A'yı B'yi bulmama gerek kalmadı. Yani benim ifadem ne oldu bak. Logaritma yirmi bir artı altı yirmi yedi. Yukarısı yirmi bir artı dört yirmi beş. Yani cevabım logaritma yirmi yedi tabanda yirmi beş. Tabi seçeneklerde öyle vermemiş. Şunu düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle düzenleyeceğiz. yirmi yedi üçün kübü. yirmi beş beşin karesi. O zaman şöyle yapacağım. Kuvvetlerin yukarıdaki paya iki. Aşağıdaki kuvvet paydaya bölü üç diye geldi. Logaritma üç tabanında beş kaldı. Buna da çevirebilirim. O zaman cevabım ne oldu? Adana oldu. Bu şekilde vermiş. Cevap A oldu. Güzel bir soru. Burada A'yı ve B'yi bulmaya çalışabiliriz ama e, çok zahmetli bir iş. Yerine yazmak da zor. Direkt kök denklemi sağlardan daha rahat buldum. Evet. Altıncı soru. Şimdi ne diyor burada? Düz bir sıra boyunca belli aralıklarla ağaç dikmiştir ve aralıklar neymiş? Eninci ağacın, her eninci ağacın birinci ağaca olan uzaklığını log iki tabanda n birim olarak tanımlamış. Yani aralıklar bu şekilde belirleniyor. İkinci ağaç log iki tabanda iki bire uzaklığı. Üçüncü ağaç log iki tabanda üç, bu şekilde. Diktiği doksan altıncı ağaçla altıncı ağaç arasındaki mesafe. Aslında buna benzer bir çıkmış soru var. Bu da onun benzeri. Şimdi burada şöyle. Birinci ağaç burada, bilmiyorum. Burada bir altıncı ağacım var. Arada ağaçlar var. Ne var burada? doksan altıncı ağaç var. Bunlar arasındaki neyi soruyor bana? Mesafeyi soruyor. Doğru mu? Şimdi bu mesafeyi bulmak için tek tek hesaplamayacağım. Ee, burada şöyle düşünebilirim aslında. doksan altı ve altı dahil kaç sayı var? doksan bir sayı var. Arada doksan tane boşluk var. Yani seksen dokuz ağaç var arada. doksan tane boşluk var. Şu mantıkla gittim. Mesela üç nokta iki boşluk, dört nokta üç boşluk. Ağaç sayısının bir eksiği kadar mesafe var normalde. Ama burada onunla da bir işim yok. Yani arada olan seksen dokuz ağacın doksan altı ve altı, altı ve doksan altıyı sayarsam doksan bir ağacım var. altı ve doksan altıncı ağacı çıkardım. Arada seksen dokuz ağaç var. Doğru mu? Ve doksan tane boşluk oluşuyor doksan bir ağaç arasında. Ama ben bununla ilgilenmeyeceğim. Ben bu aralığı nasıl bulacağım? Bana şurayı soruyor. Doğru mu? E ben şunun şuraya olan uzaklığının altıncı ağaçla birinci ağaç arasındaki uzaklığın log iki tabanında altı olduğunu. Çünkü n'inci ağacın birinci ağaca uzaklığını log iki tabanında n. Tamam. E bunun doksan altıncı ağacın birinci ağaca olan uzaklığı ne? Logaritma iki tabanında doksan altı. N yerine doksan altı aldım. E benden zaten nereyi istiyor? Benden tam olarak şu arayı istiyor. Doğru mu? O zaman ben ne yaparım? Bana sorduğu bu ara ne? Log iki tabanında doksan altıdan Log iki tabanında altı, yani altıncı ağaca kadar olan mesafeyi çıkarırsam aradaki mesafe kalacak. Benden bunu istiyor zaten. Bu da eşittir. Logaritma iki tabanında bu eksi neye dönüşüyordu? Bölüye dönüşüyordu. Aslında bana sorduğu bu. Logaritma iki tabanında doksan altı bölü altı. E doksan altı bölü altı ne? on altı yapar. Tamam. on altı da nedir? Logaritma iki tabanında on altı iki üzeri dört. Dolayısıyla buradaki cevabım ne oldu? Şu dört başa inecek. Logaritma iki tabanında iki bir. Cevabım dört oldu. Güzel bir soru. Sadece basit bir işlem yaptık. Ee, daha önce başka yerde de buna benzer bir çıkmış soruyu çözmüş olabilirsin. Bu da ona benzer bir soru. Evet, devam. Yedinci soru. Evet, x, y birden farklı gerçel sayılar. Tamam. Burada bir işlemler vermiş. İki tane denklem var. X değeri. Yine burada düzenlemeler yapacağım. Şimdi önce şurayı bir halledeyim. Bakalım ne olacak. Arada eksi var. Eksi neye dönüşüyordu? Bölüye. X çarpı y kare bölü x kare. Şurayı eksiyi bölüye çevirdim. Eşitmiş ln y çarpı ln x. Şurayı bir tık daha düzenleyelim. Şimdi bunlar zaten e, sadeleşecek. Şöyle bir tane x gidecek. Yani ln y kare bölü x ln y çarpı ln x. Buradan çok bir şey gelmedi. X'in biri sadeleşti sadece. Ama şurada bir şey var mı? E, üst, e, logaritma üstele çevirelim. Yukarıda x küp y üzeri dört eşittir. Üstele çevirirsem y üzeri yedi. E tamam. Buradan x küp eşittir. Her tarafı y üzeri dörde bölersem y üzeri yedi bölü y üzeri dört y küp yapar. yedi eksi dört. Üstü sayılara tabanlanırken üstler çıkarılır. E burada küp kök olduğu için bu şey üçüncü derece olduğu için tek kuvvet, her tarafın küp kökünü alırsam ya da direkt üstler eşitse ve üst tekse tabanlara eşitlerim. Buradan x eşittir y olduğu açık. X küp y küpse x eşittir y. Tamam. O zaman şimdi x eşit y bana x'i soruyor. Yani y'yi soruyor. Aynı şey. E şimdi şu denklemi biraz toparlayabilirim artık o zaman. X yerine y yazacağım. Ln ya da y yerine x yazacağım. Y yerine x yaz. Ln x kare bölü x eşittir ln x çarpı ln x. Y yerine x yazdım. Yani bu ln x eşittir x kare bölü x x ln x çarpı ln x. E bunu sağlayan tek bir şey var zaten. E, ln x'in bir olması. Hatta şöyle düşünebilirim. E, x birden farklıysa bu sıfırdan farklı. Bunların birini sadeleştirdim. Ln x eşittir bir. E, ln e birdi. Yani x eşittir e üzeri bir. X eşittir e geldi. Dolayısıyla bu aynı zamanda y'ye eşit. X'i, x eşit y bulduk. Zaten bize x'i soruyor. Yani y'yi soruyor. Ne bulduk? E bulduk.
Güzel bir soruydu. Basit bir işlemi olan bir soru. Sadece biraz düzenleme yaptım. Her soruda böyle ufak tefek açıklama yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, hani yaptığımız işlemlerin farkında olmamız için aslında. Çünkü bazılarınız belki gel, gelmeden önce e, bu sorularda bunu fark etmeyip zorlanmış olabilir e, sorularda. E, ben o yüzden arada böyle açıklama yapıyorum ki e, gidişatları, gidiş yollarını rahat görün diye aslında. Biraz da sizi motive etmeye çalışıyorum. Öyle diyeyim. Şimdi daha önce testte buna benzer bir soru vardı. Şimdi burada log iki tabanında x log artı log beş tabanında x eşittir iki. X'i çekmem lazım. E, tabanlara, seçeneklere baktığım zaman da hepsi on tabanda log olarak. Şimdi burada da şöyle bir şey yapacağım. Bu arada geçenki bir soruda da bir öğrencim yazmıştı. Burada illa on tabanına geçmek zorunda değilim. Başka tabanlarda da yapabilirim taban değiştirmeyi ama seçeneklerde de burada seçenekli soru mesela. Tabanlar baktığım zaman burada hep log olduğu için, yani on tabanda olduğu için ben bunu on tabanına göre ayıracağım. X'i bulmak için. Yani ben bunu şöyle ayıracağım. Logaritma iki tabanında x, log x bölü log iki artı log beş tabanında x'te log x bölü log beş. Bunu da yazdım. Şurası eşittir iki. Tamam. Şimdi burada ne yapacağım? Bak burayı düzenleyeceğim. Şurayı logaritma beş ile burayı logaritma iki ile çarpacağım. Ne oluyor bakın? Yukarısı ikisinde de log x var ya. Log x çarpı log beş artı log x çarpı log iki. Yani log x parantezinde log beş artı log iki oldu payda eşitleyince. Bölü aşağısı bunların çarpımı zaten. Log iki çarpı log beş. Bu neye eşitmiş? ikiye eşitmiş. E burayı toparlayalım. Hemen toparlıyorum. Bu ne zaten? Log beş artı log iki. Az önce de yaptık. Bu logaritma beş çarpı ikiden log on yani bire eşit. Toplama içeride çarpmaya dönüşüyordu. Log beş çarpı iki on. O da bir. Yani yukarısı log x oldu yukarısı. E burayı direkt çarpabilirim. iki çarpı log x eşittir iki çarpı log iki çarpı log beş. Tamam. E burayı şimdi burada gizli on tabanı vardı, yazmamıştık. on tabanına göre çevirdim ben bunu. Log on tabanında x eşittir buysa x eşittir on üzeri bu. Çünkü log on üzeri n, şunu tekrar yazayım. Logaritma on üzeri x eşittir x'ti. Çünkü burada da on vardı ya, bunlar gidiyordu. Dolayısıyla burada da öyle yaptım. X eşittir on üzeri logaritma üstüne çeviriyorum. iki çarpı logaritma iki çarpı logaritma beş. on tabanına göre cevabımın bu olması lazım. Seçeneklerde bakıyorum böyle bir cevap var mı? Var. Adana seçeneği. Paydadaki log on zaten bir olduğu için aslında bunu yazmasa da olur. Çünkü bölü bir nedir? Zaten birdir. Yani direkt şu kalıyor. iki çarpı log iki çarpı log beş. Log on bir olduğu için paydayı bir yazdım. Zaten bölü bir kendisini verir. Cevabım ne oldu? A oldu. Evet ve bu testi de bitirdik. Bu kısımdaki son teste geldik. Bir sonraki videoda onu da çözeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere.